Efendim, sezon, üzüm sezonu. Yine geldik bir bağa. Bakalım bağda neler oluyor, neler yapılıyor. Şimdi efendim, geldik bağa. Bir çiftçimizin alın teri, emeği dökerek üzümleri yetiştirmiş. Bakalım nasıl bir üzüm yetiştirmiş. Üzüm göründüğü üzere kaliteli. Önce bir maşallah çekelim. Yani salkımlar çok güzel. Aşağı yukarı iki kilo falan gelir. Fazlası vardır. Efendim, geldik bir bağa. Çiftçimizin haline bakalım. Ne edip durun? Kolay gelsin.
Hoş geldin. Sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldin. Üzümlerimizi temizlik yapıyoruz.
Bakalım nasıl bir temizlik yapıyorlarmış.
Buyurun, şöyle bakın. Şöyle bakın. İhracatlık bunların hepsi. İhracatlık.
Şimdi siz burada ne- nesini alıyorsunuz bu üzümün?
Şu gördüğünüz şu çöpler alıyoruz içinden.
Tamam.
Temizliğimizi yapıyoruz. Üzümlerimizi güzelleştiriyoruz. Gelinlik kız gibi hazırlığımızı yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra Allah izin verirse hayırlı bir pazar, hayırlı bir müşteri hasadımızı yapacağız.
İnşallah. Nasıl, memnun musunuz bu seneki rekolte nasıl?
Rekolte olarak üzümün rekoltesinden memnunum ama fiyatlar birazcık böyle canımızı sıktı. Belimizi büktü.
Efendim,
İstediğimiz şekilde olmadı.
mesela ne isterdiniz? Nasıl olmasını isterdiniz?
Mesela ben bu üzümü şimdi on liraya satarsam o zaman birazcık yüzüm gülecek. Ama geçen seneki fiyat gibi beş liradan dört liradan satıversem ya Allah diyeceğiz artık.
E, peki. Allah kolaylık versin inşallah, ederini eder.
Ya Allah diyeceğiz. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Efendim,
Nasip diyeceğiz artık. Nasip diyeceğiz inşallah.
konuştuğumuz hanımefendi bu bağın sahibi, daha doğrusu emanetçisi bu dünyada.
Buyurun. Buyurun.
Bu çiftçinin yüzü böyle gülüyor ama dışı gülüyor, içi gülmüyor.
Evet.
Sayın alıcılar, bakın yetiştirenden aldığınız zaman pazarlık yapmayın.
Evet. Aynen. Aynen.
Ticaret yapandan pazarlık yapın.
Emeğe saygı.
Alırken emeğe saygı.
Emeğe saygı. Aynen. Allah razı olsun.
Herkes burada çalışanların çoğu imece usulü çalışıyor, işçi tutamıyorlar.
Aynen. Aynen. Şu gördüğünüz arkadaşlarımdan Allah razı olsun.
Mazot,
Şu gördüğünüz arkadaşlarımdan hepsinden Allah razı olsun.
herkes birbirinin işini görüyor çünkü amele tutamıyorlar.
Çok amele masrafları aşırı derecede yüksek.
Yüksek.
Aşırı derecede.
E,
Ha, e, yapılan masraflara göre e, yiyecek içecek masrafının şeyini çıkardın mı yövmiyle zaten onun çok aşağısında kalıyor da bize göre pahalı. Yapacak bir şey yok.
şükür İnşallah eder ne der, yiyen de ağız tadıyla yer.
Şükür. Allah'ıma bin şükürler olsun. İnşallah.
Üzüm zaten belli ediyor kendini kalitede.
İnşallah. Alana da satana da hayırlı olsun.
Bu yere böyle ayıkladıklarınızda e, maalesef e, ıskartaya çıkıyor.
Evet. Aynen.
E, yapacak bir şey yok.
Bunlar da çöpe.
O da para etse çok iyi olurdu.
Çöpe. Evet.
Etmiyor. E, İnşallah bu yüzünüzün güldüğü gibi içinizin de yüzü güler de borç, dert, harç varsa kapatılır inşallah bu sene.
İnşallah. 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 Amin cümlemize. Cümlemize inşallah. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz efendim. Allah kolaylık versin, bereketli olsun.
Allah razı olsun.
Saygılar efendim.
Sağ olun. Sağ olun.
Bu ayıklanan üzümler ıskartaya çıkan ama vatandaşın yiyebileceği üzüm bunlar aslında. Onlar şaraplık olarak gidiyor.
Alkol.
Alkole yani. Ama o da para etmiyor. Yani şu üzüm çarşıdan alınıp yiyebilecek, yenilebilecek bir üzüm. Yani bir şeyi yok. Ama ve lakin mecbur ayıklıyorlar. İşte çıkan iki sıradan, şu gördüğünüz iki sıradan çıkan ıskarta üzüm bu.
Düşünün gerisini. Yani burada iki ton çıkmış iki sıradan. Düşünün, burada yirmi otuz sıra varsa artık yani yekin olarak düşünün ama şaraplıkta para etmiyor. Kolay gelsin.
Allah razı olsun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Ne edip durun?
Vallahi üzümlerimizi pazara hazırlıyoruz, temizlik yapıyoruz.
Evet. Nasıl bu sene üzümün güzel mi?
Üzüm güzel de kaderi yok, pazar, pazar yok, pazarı.
Ne olması lazım?
Piyasa olması lazım, müşteri lazım. Değerinde üzümü satabilmek lazım.
Masrafları kurtarmak için. Kârı boş verdiniz. Masrafı bari kurtaralım.
Masrafı kurtarmamız lazım. Evet.
E İnşallah.
İnşallah anam maşallah gidiyoruz, bakalım nereye kadar gideceğiz.
Bu beyefendi de bu biraz önce muhabbet ettiğimiz, sorduğumuz hanımefendinin beyi. Yani bu da bağcı,
Çiftçi diyelim.
çiftçi.
Türkiye'de çiftçi.
on bir ay emek çek. Bir böyle temizliğini yapıyorsun. Ondan sonra alıcı bekliyorsunuz.
Bekliyoruz.
Fakat alıcılar da e, maalesef insafsız davranıyorlar. Yiyen çok pahalı yiyor. Yerinde alsanız daha karlısınız. Ben başka bir şey demiyorum.
Biz buradan bedava versek, halcı tezgah götürene kadar zaten masrafı yakıdı, nakliyesi, işçisi. Ben bedava versem tezgahta on liraya gosu zarar eder. Benden alınca beş liraya oluyor on beş. Koyuyor tezgah yirmi, vatandaş alıp yemiyor. Bedava çıkan üzüm tezgahta yirmi lira. Yemiyor adam.
Peki kuru üzüm nasıl?
Kuru üzüm T M O'ydu tek umudumuz. O da kötü üzümleri geri çevirince açıkladılar yirmi beşten, tüccar alıyor on beşten.
Yani iyice çiftçi battı.
Yani T M O almalı ki kötü üzümü de insanlar bir rahatlasın.
Yani kötü dediğin de
Geri çeviriyor kalitesiz, yağmurdan etkilenmiş, hava şartlarından etkilenmiş, doğal afetten etkilenmiş. Bu üzümleri almıyor. Bu üzümü tüccar da almıyor. Ne yapacak bu çiftçi? Nasıl geçinecek?
ama sonuçta yemeklik çıkıyor o üzümlerden tabii ki.
Yemeklik olmazsa en kötüsü alkolü gider. Alması lazım.
Çiftçinin e, bu sıkıntısını
Yani devletse kötü üzümü alması lazım ki çiftçiyi kurtarsın. İyisini alıyor, kötüsünü geri çeviriyor. Bu tüccar ben bunu ne yapacağım diyor.
Nazla şifayla çok ucuz parayı almaya çalışıyor. O dışından çıkılmaz bir hale getirir sana.
Allah kolaylık versin diyelim.
Yani devleti böyle durumda hissetmemiz lazım.
İnşallah.
İyisini ben nasıl olsa satacağım tüccara. Düşmüşüm kötü duruma, alması lazım, kurtarması lazım. T M O'nun o zaman Toprak Mahsulleri Ofisi'nin devlet olduğunu anlamalıyım. Bizi tüccarın eline ittiği zaman hiçbir anlamı yok.
Peki efendim. Kolay gelsin diyorum. İnşallah berketli olur.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Alıcısını da bulur.
İnşallah'la maşallah'la gittiği yere kadar gidiyoruz. İnşallah çocukları okudur kurtarız da. Kim yaparsa yapar bu işleri ileride. Biz son nesiliz. Öyle diyen.
Efendim bu hanımefendi de okuyan bir kızımız. İnşallah e, bu sene ertelemiş galiba.
Evet.
E, şimdi ne yapıyor? Babasının bağında yardım ediyor. Omuz veriyor. Allah kolaylık versin. Okumak mı iyi?
Evet, okumak iyi.
Ama önce çalışmak lazım.
Okumak için çalışmak lazım.
Tabii. Ne? El işi değil.
Tabii canım.
Kendi işin. Hayırlı bakalım. E, hepsini atıyorsun sen onun ya.
Beğendirmeye çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Peki kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nerede okuyorsun sen?
Şu an okulsuzum. Bir yerde <laughs> okumuyorum.
Efendim bu hanımefendi güzel yere tutturmuş da biraz gözü de yüksekler de tıp okumak istiyor. İnşallah tercihini bu sene yapma, yap, yapmadı matematik öğretmenliğini ama hedefi tıp.
İnşallah tutturacağız.
İnşallah vatana millete hayırlı bir evlat olur. Aha burada gördüğünüz gibi anasını babasını yardım ediyorsa eh, vatanı millete de yardım eder. Kolay gelsin hanımefendi.
Teşekkür ederim.